Videoya Azerbaycan'ın tanımı ve Güney Azerbaycan bölgesini konuşarak başlayalım. Azerbaycan Türklüğü tarih boyunca birçok imparatorluk ve devlet kuran kadim Türk medeniyetinin ayrılmaz bir parçasıdır. Azerbaycan Türkleri Selçuklular, İldenizliler, İlhanlılar, Akkoyunlular, Karakoyunlular, Safeviler, Avşarlar ve Kaçarlar gibi devletlerin kurucu unsuru olarak tarihte yerlerini aldılar. Bugünkü İran coğrafyası dokuz yüz altmış bir Gazneli hakimiyetinden Kaçar Türk Devleti'nin bin dokuz yüz yirmi beşteki yıkılışına kadar on asır boyunca aralıksız Türk egemenliği altında kaldı. Öncelikle şunu söylemekte fayda var ki tarihte Azerbaycan bir coğrafya adı olarak kullanılmıştır. Bütün Azerbaycan diye tanımladığımız sınırlar bugünkü İran'ın kuzeybatısını, bazı güney illerini, Ermenistan'ın tamamını, Dağıstan'ın Derbent bölgesini, Gürcistan'ın bir kısım doğu coğrafyasını, İran kuzeydoğusunu kapsayan geniş bir coğrafyadır. Bu coğrafyanın merkezi ise Tebriz olmuştur. Tebriz, devletlere başkentlik yapmış, bugünkü İran devletinin önemli olaylarında aktif rol almış önemli bir şehirdir. Timurlular ya da Selçuklular döneminde Azerbaycan Valiliği denildiği zaman aşağı yukarı bu coğrafyaya karşılık geliyordu. Güney Azerbaycan ise Aras Nehri'nin güneyinde, Hazar Nehri'nin batısında. Tebriz, Erdebil, Urmiye, Miyandap, Maraga, Salmas, Hoy, Merent, Miyana, Enzeli, Maku, Eher, Herovabad, Zencan, Kazvin ve Hamedan vilayetlerini içeren sınırları Tahran, Kum ve Nihavend'e uzanan Türk yurdunun adıdır. Bölgede nüfusun yüzde seksenini oluşturan Güney Azerbaycan Türkleri otuz beş milyon civarında olup azınlık statüsünde görülemeyecek kadar kalabalık bir nüfusa sahiptirler. on dokuzuncu yüzyılın ilk yarısında Ruslar daha güneye inmek, Kaçarlar ise Azerbaycan bölgesine sahip olmak için mücadeleye girdiler. bin sekiz yüz dört bin sekiz yüz on iki birinci Rus Kaçar Savaşı sonunda imzalanan Gülistan Antlaşması ile bin sekiz yüz yirmi sekizde ikinci Rus Kaçar Savaşı sonunda imzalanan Türkmençay Antlaşması ile Kaçarlar Aras Nehri'nin kuzeyini kaybettiler. Azerbaycan coğrafyası ikiye bölündüğü gibi bu topraklarda yaşayan insanlar da birbirlerinden ayrı düştüler.
Güney Azerbaycan Milli Hareketi'nin başlaması. Settar Han, Serdar-ı Milli. Kaçar Devleti'nin son yıllarında Fars bürokrasisi yönetimde baskın hale gelmişti. Güney Azerbaycan Türkleri Tebriz'de Settar Han liderliğinde bin dokuz yüz altı Meşrutiyet Devrimi'nde kilit bir rol oynadılar. Settar Han bin dokuz yüz yedi Anayasa kabulünde Tebriz halkını yeni şah olan Muhammed Ali Şah'a karşı harekete geçirdi. Bu mücadelenin sonunda Meşrutiyet rejiminin anayasası ilan edildi ve Güney Azerbaycan'da bir nevi özerklik sayılabilecek eyalet meclisleri kavramı yasaya girdi. Settar Han Tebriz'e döndüğünde ulusal kahraman olarak karşılandı. bin dokuz yüz sekizde Şah, anayasa devriminin getirdiği hakları geri almak ve kendi otoritesini sağlamlaştırmak için Tahran Meclisi'ni Rus toplarıyla vurdu. Şah'a ilk karşı çıkan Settar Han liderliğinde Tebriz halkı oldu. Şah Tebriz'e erzak sevkini yasakladı. Settar Han Tebriz Meclisi adına Tebriz'i ele geçirdi ve Şah bayrağını indirip yerine Tebriz Encümenliği'nin bayrağını çekti. Settar Han, Azerbaycan milletinin Muhammed Ali Şah'ı tanımadığını ve Tebriz'in İran'ın geçici başkenti olduğunu ilan etti. Tebriz'deki ilk çatışmalarda Şah saflarına karşı ciddi bir üstünlük sağladılar. bin dokuz yüz sekizde ülkede petrolün bulunmasıyla Rus ve İngiliz rekabeti bölgede üst düzeye çıktı. Şah Muhammed toprak bütünlüğünü güvence altına almak karşılığında ülkenin İngiltere ve Rusya arasında paylaştırılmasına göz yumdu. Ülkenin kuzey ve orta bölgesi Rusların, güneyi İngiliz kontrolünde olacaktı. Settar Han'ın faaliyetleri Rusları oldukça tedirgin etti. Settar Han ve Bağır Han, İngilizlere ve Ruslara boyun eğen yöneticilerin halka karşı zulmetmesinden oldukça rahatsızdı. Bu süreçte Yakup Cemil, Halil Kut ve Ömer Naci gibi İttihatçılar da meşrutiyete destek vermek için Tebriz'e gittiler. Ruslar bölgedeki işgallerinde Tebriz'deki milli ayaklanmayı kendileri için tehlike olarak gördüler. Kuşatma esnasında kıtlık had safhaya ulaşınca Ruslar erzak getirme bahanesiyle Nisan bin dokuz yüz dokuzda Tebriz'e girdiler. Rus baskısının artmasıyla Settar ve Bağırhanlar Tebriz'deki Osmanlı elçiliğine sığındılar. Şah da iç savaşa dönüşen bu ayaklanmayı bastıramayınca Ruslara sığındı. bin dokuz yüz onda Settar Han'ın Tebriz'den çıkarılması gerekiyordu. Tebrik edilmek üzere Tahran Meclisi tarafından Tahran'a çağrıldı. Tahran'da Settar Han büyük bir törenle karşılandı. Tahran'da konaklarken etrafı kuşatılan ve silahlarının teslim edilmesinin istenmesi üzerine çıkan çatışmada Settar Han ağır yaralandı. bin dokuz yüz on dörtteki ölümüne kadar gözetim altında tutuldu.
Rus baskısı ile Settar Han direnişi kaybetmiş ve Rusların İran üzerindeki etkisi oldukça artmıştır. Settar Han oldukça yenilikçi bir kişiydi. Güney Azerbaycan'da kız okullarının açılmasını sağlamış, modern hastane ve okulların açılmasına öncülük etmiştir. Şah Muhammed'den sonra yerine gelen on bir yaşındaki oğlu Ahmet Şah da Rus ve İngiliz yayılmacılığını durduramayacaktı. Milli Hareket'in devamı Muhammed Hıyabani ve Azadistan Cumhuriyeti. Meşrutiyet devriminde aktif rol oynayan, astronomi, matematik ve din eğitimi alan Şeyh Muhammed Hıyabani otuz yaşında Tebriz'den mebus seçilmişti. Ahmet Şah'ın tahta oturmasından ve meclisin üçüncü kez açılmasından sonra siyasete tekrar döndü. İngiltere ve Rusya'nın ülkeye müdahale etmelerine karşı siyasi baskı oluşturmaya çalıştı. Yapılan ticari antlaşmaları iptal etmek için uğraştı. Merkezi hükümetin zayıf ve dış güçlere bağlı olduğunu gördü. Rusların Urmiye çevresinde bir Ermeni devleti kurma çabaları, Doğu Anadolu ve Azerbaycan'daki Ermeni faaliyetleri onun Ruslara karşı siyasi düşüncelerini şekillendirdi. Dönemin Başbakanı Hasan Vüsuk, altı milletvekili bulunan Azerbaycan Demokrat Partisi'ni yasa dışı ilan etti. Hıyabani'nin isyan etmekten başka çaresi kalmamıştı. Kendi hareketini Settar Han'ın devamı olarak görüyordu. bin dokuz yüz on yedi yılında Güney Azerbaycan Demokrat Fırkası faaliyetlerine başlamıştı. bin dokuz yüz on sekizde Kuzey Azerbaycan'daki Türkler Mehmet Emin Resulzade önderliğinde bağımsız olmuştu. Ülkedeki aydınların Türklüğe ve Azerbaycan'ın bütünlüğüne yönelik ciddi çalışmaları onu da etkilemişti. Ruslar Birinci Dünya Savaşı esnasında bölgeden ayrılmıştı. bin dokuz yüz on dokuzda Tahran yönetimi ve İngilizler arasında ülkeyi İngiliz sömürüsü haline getiren bir antlaşma imzalandı. Bu antlaşmaya yine en sert tepki Güney Azerbaycan'dan geldi. bin dokuz yüz yirmi Mayıs'ında Tebriz'de büyük bir gösteri düzenlendi. Amaçları yabancıları ülkeden kovmak, demokratik ülke sınırları içerisinde Güney Azerbaycan'a özerklik verilmesi için mücadele etmekti. Kademeli olarak bağımsız bir devlet yolu da gözüküyordu. Bu hareket kısa sürede Zencan, Meraga, Miyana, Hoy ve Erdebil'e yayıldı. Hıyabani Tebriz'e döndükten sonra hem merkezi hükümete hem Ruslara hem de İngilizlere karşı Nisan bin dokuz yüz yirmide bir ayaklanma başlattı. Hıyabani, Tebriz İran'a kurtuluş getirecek diyordu. Azerbaycan Demokrat Partisi milli hükümetin kurulmasına karar verdi. Hıyabani de bu hükümetin başkanı seçildi. Hıyabani iki gün içerisinde tüm devlet dairelerinin kontrolünü ele geçirdi.
Temmuz ayında Azadistan adlı yarı bağımsız bir devlet kurdu. Hıyabani, ülkemizin geleceği bizi ilgilendiriyor. Biz diğer eyaletlere göre bu konuya farklı bir açıdan bakıyoruz. Azadistan Devleti İran eyaletlerinin ağabeyi durumundadır. Biz bu konuya kayıtsız kalamayız. İran'ı kurtarma operasyonu burada başlayıp bütün ülkeye yayılacaktır, diyordu. Onun ilk derdi Azerbaycan vilayetini ülkeden ayırmak değil, Türkçenin kullanılmasını sağlamak ve ülkedeki yabancı işgali sonlandırmaktı. Kuzey Azerbaycan'dan ve Türkiye'den gelen öğretmenlere Türkçe eğitim veren modern okullar kurdurdu. Bölgenin sosyal ve kültürel durumunu yükseltmek için çalıştı. İlk ordu hamlesi olan Milli Muhafız Birliği'ni oluşturdu. Tahran'dan gönderilen devlet görevlilerini kabul etmedi. Devlet dairelerine kendi atamalar yaptı ve Azerbaycan Türkçesinin kullanılmasını sağladı. Bölgede bozulan asayişi tekrar kurdu. Güney Azerbaycan Türklerinin bin dokuz yüzlü yılların başında başlattığı milli hareket yirmi yıl sonra yarı bağımsız bir devlet olarak şekillenmişti. Bu gelişmeler karşısında önceden Tahran'da Rus Büyükelçisi olan, sonradan başbakan seçilen Hasan Pirniya orduya ayaklanmanın tamamen yok edilmesini emretti. Bu hareketi bastırmak için modern İngiliz silahlarıyla donatılan Rıza Han görevlendirildi. Teslim olmayı reddeden Hıyabani, Tebriz'de bir arkadaşının evinde son kurşununa kadar çarpıştı. O ve ona destek verenlerin çoğu bu mücadelede hayatlarını kaybetmişlerdi. Rıza Han'ın isyanı bastırmakta gösterdiği başarı ileride İran Şahı olarak iktidara gelişinde önemli rol oynadı. Rusların bölgede olmasından rahatsızlık duyan İngilizler Rıza Şah'a askeri ve siyasi destek vererek ülkeyi ele geçirmesini sağlayacaktı. Azadistan Cumhuriyeti Eylül bin dokuz yüz yirmide yıkılmıştı. dört ay kısa sürede olsa Azadistan Cumhuriyeti İran'da kurulan ilk milli Türk devleti olma özelliğini taşıyordu. Güney Azerbaycan ve Tebriz yirminci yüzyıl başlarında yetiştirdiği kadrolar yönünden Orta Doğu'da ve Kafkasya'da kültür seviyesi ileri olan coğrafyalardan biriydi. bin dokuz yüz altı Meşrutiyet Devrimi ve bin dokuz yüz yirmide kurulan yaklaşık beş ay kadar yönetimde kalabilen Azadistan hükümeti de bahsi geçen kadrolar eliyle hayata geçirilmişti. Hem Settar Han'ın hem de Hıyabani'nin bölge halkının kültürlerini, dillerini ve tarihlerini korumaya yönelik bu hareketleri adlarını tarihe Güney Azerbaycanlı Türk kahramanları olarak yazdırmıştır. İran Meşrutiyet Devrimi döneminde ön plana çıkan Settar Han ve Bağır Han Tebriz direnişi ile Türklerin yönetimde söz sahibi olmaları ve demokratik hakların uygulanması için çaba sarf etmiş, meşrutiyetinin ilanına temel sebep olmuşlardır. Tebriz başkentli Azadistan Devleti ise altı ay gibi kısa bir süre içerisinde iktidarda kalsa da İran'ın en demokratik oluşumu olarak görülebilir. İran tarihinde daha sonraki yıllarda oluşan Türk ayaklanmalarına Şeyh Muhammed Hıyabani'nin önderlik ettiği hareket örnek olmuştur.